Lise son sınıf öğrencisi Işın Beyza Demir çok büyük bir başarıya imza attı. Dünyanın en fazla Nobel ödüllü araştırmacısını bünyesinde tutan Cambridge Üniversitesi'nde mühendislik bölümüne kabul edildi. Onun da hayali bir gün Nobel ödülü kazanmak. Demir başkentte eğitim aldığı liseden dünyanın en iyi üniversitelerinden birine uzanan yolculuğunu A T V Haber'e anlattı.
Benim hayattaki en büyük amacım insanlığa, bilim dünyasına bir şeyler katabilmek. Bilim alanında Nobel kazanarak yapmak gerçekten yani çok çok isteyeceğim bir şey.
En büyük hayalini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştı. Dünyanın Nobel ödüllü mezunlarıyla ünlü Cambridge Üniversitesi'nin mühendislik bölümüne girmeye hak kazandı.
İşte bir altı yedi tane var burada.
Lise son sınıf öğrencisi Işın Beyza Demir başarılı yolculuğunu A T V Haber'e anlattı. Disiplinli çalışmak ve hayal kurmak başarısının sırrı.
Hazırlıkta İngiltere'ye gittim kış kampı için. Bu kampta da Cambridge'in kampüsünü gezdik. O gün kafama koydum. O yüzden bir yandan İngiltere'nin üniversite sınavına hazırlandım, bir yandan Türkiye'nin üniversite sınavına hazırlandım lise hayatım boyunca. Yine o sınavlar, süreçler, mülakatlar sonucunda Cambridge'den kabul aldım. Çok mutluyum.
Yaşıtlarından farklı olarak hayali Nobel almak. Genç yaşına sayısız akademik başarı sığdıran Demir, mühendis olduktan sonra da engelliler için araba tasarlamak istiyor.
Benim amacım dünyadaki en hızlı arabayı üretmek değil bir mühendis olarak. Onun yerine kolu bacağı olmayan insanlar için bir araba üretebilmek.